Bir önceki derdimiz performans sorunuydu ama şimdi işin rengi biraz değişiyor çünkü ekranda P2607 kodunu görüyorsanız aracınızın beyni hava emiş ısıtıcısı B devresinden gelen sinyalin çok düşük olduğunu söylüyor. Bakın, burası önemli. Düşük sinyal genellikle elektriksel bir kopukluk, şasiye kaçak ya da tamamen bitik bir parça anlamına gelebilir. Tıpkı A devresinde olduğu gibi bu B devresi de özellikle büyük motorlu araçlarda emme manifoldu olan geçen havayı ısıtmakla görevli ikinci bir hat olabilir. Sabahları o kaba rölanti sesini, motorun ısınana kadar sanki yerinden fırlayacakmış gibi sarsılmasını ve tabii ki o meşhur motor arıza lambasını bu kodla birlikte sıkça görürsünüz. PCM yani motor kontrol ünitesi bu ısıtıcıya hadi çalış emrini gönderdiğinde geri dönen voltajın yerlerde süründüğünü fark ederse bu kodu yapıştırır. Peki ne yapmak lazım? Öncelikle teknik servis bültenlerine yani TSB kayıtlarına bakmak kronik bir sorun olup olmadığını anlamak için size saatler kazandırabilir. Belki de sadece bir yazılım güncellemesiyle çözülecek bir iştir. Ama mekanik olarak bakacaksak ısıtıcı rölesi en olağan şüphelidir. Röle yapışmış veya bobini yanmış olabilir. Ayrıca üfleyici motoru olan sistemlerde bu motorun bozulması da akışı ve direnci etkiler. Kablo demetlerini, özellikle motorun sıcak bölgelerine yakın geçen kısımları erime veya aşınma var mı diye santim santim incelemek gerekir. Çünkü bir kablo metal bir aksama sürtünüp şasi yaparsa sinyal voltajını anında dibe çeker. Unutmayın, bu sistemler soğuk havalarda motorun sağlığı için kritik öneme sahip. İhmal ederseniz ileride tıkalı partikül filtreleri veya daha ciddi yanma mudası sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz.